Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar ben Atlas.
Ben Ela arkadaşlar. Bugün yanımızda iki tane arkadaşımız var.
Ben Sare.
Ve bugün
Ben de Bakşin.
bugün Piggy oynayacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi baş.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Play'e basıyoruz.
Evet.
Ben
Hadi bastım
Bastım.
bastım.
bakalım.
Ben de bastım.
Ben de bastım.
Pigit mi oynuyorsunuz?
Evet, Piggy
Evet.
Tamam.
diye e, sevdiğimiz bir oyunu.
Şimdi ben şu tarafa geçeyim. Ekranları görün, görelim. Pigit. Nasıl bir oyun?
Şöyle.
Şöyle şimdi açıldığı zaman.
Ee,
Açıldı benimki.
Reklam çıktı yasaydı.
evet benden
Bana
Aa, bana para
reklam.
100 lira geldi.
geldi. Bana da 100 lira geldi.
Oyunun mantığını kısaca açıklar mısınız?
Ee, arkadaşlar mesela böyle bir ev e, kuruyorsunuz ve de böyle karakterinizi oluşturdu, oluşturuyorsunuz.
Ve arkadaşlar
Şey,
Gördüğünüz gibi
arka
hatta sana yapayım mı? Ben yapabilirim.
bir de böyle hayvanlar alıyorsunuz arkadaşlar ve de geziniyorsunuz.
Bak şuraya basıp eşyaları Biliyorum.
ve arkadaşlar arkadaşlarımızla birlikte buluşmamız için Visit'e basıyorsunuz sonra Go'ya basıyorsunuz.
Benim adım bu arada Bade. Pikit oyununda.
Benimki Sare Mare, ay pardon, ee, benimki neydi? Tuana 666.
Atlas yeni koydu, yüklediği için o yüzden daha az koydu.
Evet şimdi Atlas kendini yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben de böyle kendim yaptım.
Ben havuza gidiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ben niye oynamıyorum ki?
ben
Ben havuzda yüzüyorum şu an arkadaşlar.
Hayvan var mı acaba?
Kanka yanına geliyorum Ela'cığım.
Şiddet var mı bu oyunda?
Hayır.
Yok.
Korku.
Yok.
Bu kadar hayvanım var benim.
Ama bu var.
Şu kadar hayvanım var.
Biriyle sevgili olabiliyor.
Ne varmış?
Tane var.
Aa,
Böyle
Evet.
arkadaş oluyorlar.
evet arkadaş böyle güzel şey.
Tamam.
Korkunç şeyler yok yani. Bir de kakış var.
Kaka.
Ben güzel değilim kendim.
Ben kıyafetimi yapıyorum şu an.
Tamam.
ben Ela'nın yanına gidiyorum arkadaşlar.
E Ben Sare'den kaçacağım o zaman.
Ben elbiselerimi yapıyorum şu an.
Allah seni gördüm.
Kaçayım ben Sare ben.
Sen bana şey yapsana. E, bak şimdi.
Arkadaşlar mesela e, şuradan bir e, para para kazanmak için alıyorsunuz bunlar ve de meyve topladıkça para kazanıyorsunuz.
Kendini değiştir. Arkadaşlık şey te- telefona bas. Bastım. Ee, şuraya bas. Evet.
Şu an meyve topluyorum mesela.
Go'ya bas bekle. Sonra gel yanıma.
Şuradan da bir balon alayım bari. Şöyle balon da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an bana şu an kedili balon geldi.
Ben şu an hiç güzel değilim.
Ne ara gittin Ela oraya? Uyku diye biri var arkadaşlar. İsmi acayip.
Hadi başla.
Ben de balon alıyorum.
Sare şu an benim yanıma geliyor.
Af ya her gün ben de bir oynayamadık.
Balon alamadım. Son bak reklama girdi.
İkide bir reklam çıkıyor ne yapayım? Ben hiç güzel değilim.
Arkadaşlar ben de hayvanımı çıkarıyorum. Hayvan da alabiliyorsunuz.
Bana birisi
Evet, benim bu kadar hayvanım var
Ben Eli'yi
bana
şöyle göstereyim.
büyüteceğim.
seç.
Benim bu kadar hayvanım var arkadaşlar.
Elmasın çok az.
Ben böyle oldum.
Oo güzel olmuş Naticik.
Güzel, yakışıklı.
Bakayım ati. Oo çok güzelmiş.
Acaba Ela nerede? Acaba.
Ben bir şey değil.
Yanıma ışınlansana bak şimdi.
Bekle şimdi kendimi yapıyorum ya.
Adı?
Bir izin verin.
Bu da şiddet sayılıyorsa bu, bu var sadece arkadaşlar. Yani atlayabiliyorsunuz gökyüzüne pat diye.
Çok güzel oldu.
Ela neredesin kızım ya?
E ben kaçıyorum. Arkadaş ben Sare'den kaçmayı düşünüyorum.
Şöyle Ela.
Arkadaşlar kendime şu an yeni elbise
Ne oldu?
Aa.
giydirdim. Şöyle.
Ne bakayım?
Şöyle güzel.
İyi.
Sonunda Ela'yı buldum arkadaşlar.
Birazdan hiç güzel
Şimdi yanına geldim.
Atlas'ın adını yaptım da arkadaşlar.
Ne?
Geldim Sare neredesin?
Al Atlas'ım.
Ben Ela'nın yanına geldim.
Biraz önde birazcık.
Al ablacığım.
Kankacığım oradan çık şeye gel.
Neye?
Ee, ne değil o? Şu, şura oyun alanında bak şurada bir kapı var buraya gel.
Ben de bilmiyorum. Evet tamam. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar şu an e, a- Sade benim yanımda gördüğünüz gibi.
Sakın ayrılmayın.
Evet.
Şey, havyanın yerinde buluşalım tamam mı?
Ben de
Tamam biz
Tamam.
yanına gidiyorum.
şimdi hayvan yerine gidiyoruz arkadaşlar.
Hızlanmaya çalışıyorum ama bu çok koşulmuyor. Heh.
Ben daha geliyorum.
Ben hayvanımı değiştireceğim arkadaşlar.
Atlas'ın ismi ne Ela?
Ati pati e.
Ben niye yürümüyorum?
Atipati E o zaman.
Bu kadar yeter mi?
Neredesin?
Hayır. E, Sare?
Neredesin Sara?
Ben de yokum.
Kanka gel işte.
Ben, biz Sare ile şu an buluştuk.
Neredesin?
Evet biz şu an Pet Shop'a girdik kanka.
Göremiyorum ki. Görüyorum sizi.
Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar.
Ben denizin
Kapatıyoruz şimdi.
Evet.
ben denizin
Görüşürüz arkadaşlar.
Herkes görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Arkadaşlar.